Yeni ay geçmişi serbest bırakıp yeniden başlamam için bana güç veriyor. Değişimi kucaklamaya ve hayatıma yeni fırsatlar katmaya kararlıyım. Bu ay evresinin getirdiği tüm yeni olasılıklara, fırsatlara ve maceralara tamamen açığım. Her yeni gün kendimi yeniden yaratma şansını getiriyor. Yaratıcılığımı kucaklamaya ve yaptığım her şeyde kendimi özgün bir şekilde ifade etmeye kararlıyım. Kendimi bolluk zihniyetini geliştirmeye ve bereketi hayatımı çekmeye adıyorum. Yeni ay ilhamımı ateşliyor ve yaşama olan tutkumu yeniden alevlendiriyor. Çevremdekilerle sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Artık en yüksek hayrıma hizmet etmeyen tüm eski alışkanlıkları ve düşünce kalıplarını serbest bırakıyorum. Değerlerim ve isteklerimle uyumlu, anlamlı hedefler belirliyor ve bunlara ulaşıyorum. Öz bakımıma ve kendi huzuruma öncelik veriyorum. Zorluklara dirençle ve olumlu bir bakış açısıyla yaklaşıyorum. Hayatımdaki tüm güzellikler ve iyi şeyler için minnettarım. Yeni ay yeteneklerime ve becerilerime olan inancımı, güvenimi tazeliyor. Başarı hayatımı dolduruyor ve ilerleyen her günle birlikte artıyor.
Kalbim evrenin tüm sevgisini almaya açık. Damarlarımda taze enerji, coşku ve motivasyon dolaşıyor. Bu ay sıfırlanmasını iyimserlik, merak ve gelecek için heyecanla karşılıyorum. Yeni ay, hedeflerime ulaşmak için beni ilhamla dolduruyor. Geçmişte kazandığım tüm başarılar için minnettarım. Yeni ay, kalbimi neşe, iyimserlik ve sevinçle dolduruyor. Daha güçlü bir şimdiye adım atmak için eski alışkanlıkların, inançların ve davranışların gitmesine izin veriyorum. Benlik duygum yenilendi. Yeniden başlamaya hazırım. Yeni ay geçmişi serbest bırakıp yeniden başlamam için bana güç veriyor. Değişimi kucaklamaya ve hayatıma yeni fırsatlar katmaya kararlıyım. Bu ay evresinin getirdiği tüm yeni olasılıklara, fırsatlara ve maceralara tamamen açığım. Her yeni gün kendimi yeniden yaratma şansını getiriyor. Yaratıcılığımı kucaklamaya ve yaptığım her şeyde kendimi özgün bir şekilde ifade etmeye kararlıyım. Kendimi bolluk zihniyetini geliştirmeye ve bereketi hayatımı çekmeye adıyorum. Yeni ay ilhamımı ateşliyor ve yaşama olan tutkumu yeniden alevlendiriyor. Çevremdekilerle sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Artık en yüksek hayrıma hizmet etmeyen tüm eski alışkanlıkları ve düşünce kalıplarını serbest bırakıyorum.
Değerlerim ve isteklerimle uyumlu, anlamlı hedefler belirliyor ve bunlara ulaşıyorum. Öz bakımıma ve kendi huzuruma öncelik veriyorum. Zorluklara dirençle ve olumlu bir bakış açısıyla yaklaşıyorum. Hayatımdaki tüm güzellikler ve iyi şeyler için minnettarım. Yeni ay yeteneklerime ve becerilerime olan inancımı, güvenimi tazeliyor. Başarı hayatımı dolduruyor ve ilerleyen her günle birlikte artıyor. Kalbim evrenin tüm sevgisini almaya açık. Damarlarımda taze enerji, coşku ve motivasyon dolaşıyor. Bu ay sıfırlanmasını iyimserlik, merak ve gelecek için heyecanla karşılıyorum. Yeni ay hedeflerime ulaşmak için beni ilhamla dolduruyor. Geçmişte kazandığım tüm başarılar için minnettarım. Yeni ay kalbimi neşe, iyimserlik ve sevinçle dolduruyor. Daha güçlü bir şimdiye adım atmak için eski alışkanlıkların, inançların ve davranışların gitmesine izin veriyorum. Benlik duygum yenilendi. Yeniden başlamaya hazırım. Yeni ay geçmişi serbest bırakıp yeniden başlamam için bana güç veriyor. Değişimi kucaklamaya ve hayatıma yeni fırsatlar katmaya kararlıyım. Bu ay evresinin getirdiği tüm yeni olasılıklara, fırsatlara ve maceralara tamamen açığım.
Her yeni gün kendimi yeniden yaratma şansını getiriyor. Yaratıcılığımı kucaklamaya ve yaptığım her şeyde kendimi özgün bir şekilde ifade etmeye kararlıyım. Kendimi bolluk zihniyetini geliştirmeye ve bereketi hayatımı çekmeye adıyorum. Yeni ay ilhamımı ateşliyor ve yaşama olan tutkumu yeniden alevlendiriyor. Çevremdekilerle sevgi dolu ve destekleyici ilişkiler kuruyorum. Artık en yüksek hayrıma hizmet etmeyen tüm eski alışkanlıkları ve düşünce kalıplarını serbest bırakıyorum. Değerlerim ve isteklerimle uyumlu, anlamlı hedefler belirliyor ve bunlara ulaşıyorum. Öz bakımıma ve kendi huzuruma öncelik veriyorum. Zorluklara dirençle ve olumlu bir bakış açısıyla yaklaşıyorum. Hayatımdaki tüm güzellikler ve iyi şeyler için minnettarım. Yeni ay yeteneklerime ve becerilerime olan inancımı, güvenimi tazeliyor. Başarı hayatımı dolduruyor ve ilerleyen her günle birlikte artıyor. Kalbim evrenin tüm sevgisini almaya açık. Damarlarımda taze enerji, coşku ve motivasyon dolaşıyor. Bu ay sıfırlanmasını iyimserlik, merak ve gelecek için heyecanla karşılıyorum. Yeni ay hedeflerime ulaşmak için beni ilhamla dolduruyor. Geçmişte kazandığım tüm başarılar için minnettarım.
Yeni ay kalbimi neşe, iyimserlik ve sevinçle dolduruyor. Daha güçlü bir şimdiye adım atmak için eski alışkanlıkların, inançların ve davranışların gitmesine izin veriyorum. Benlik duygum yenilendi. Yeniden başlamaya hazırım.